Evet arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Minecraft yüz gün Hardcore'un ikinci bölümü karşınızdayız. Bugün arkadaşlar maden yapacağız. Güzelce gelişeceğiz. İnşallah yani. <laughs> Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk olarak evden çıktık gördüğünüz gibi. Şöyle kapıyı kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi madene doğru gidelim bakalım. Ama önce şu evin içini bir düzenleyelim bence. Şöyle ki yalnız ilk olarak şuraya koyalım bence. İyi bir yer oldu bura. Evet, inecik ineğimiz. Şöyle keselim. Tavuk çok tatlı duruyor solda. Evet, şimdi e, maden gideceğimiz yeri bulalım. Şöyle gibi. Maden girişi diyecektim ki. O ne lan? O ne? İlk önce taştan malzemelerimizi bir yapalım bence. Evet, şimdi bu giriş iyi fakat orada bir tane ben ne gördüm? Skeleton gördüm. Şu Minecraft müziği çok sakinleştirici ya. Çok seviyorum arkadaşlar böyle Minecraft müziğini. Dın dın dın. Evet, şimdi. Oha, bir sürü taşımız varmış zaten, tamam. Ben taşımız yok diye hatırladım. Tamam, şunları alalım. Ondan sonra şöyle bir şekilde taş kazma yapalım. Baltamız var. Kazma yapalım. Kazmamız da var. Önemli olan kılıç. Hasar kaç? beş. He. Taş kılıç daha fazla vuruyormuş. Şunu da yapalım. Evet.
iki bin yıl sonra.
Evet, sandığı yerleştirirken gece olmuş. Hemen uyuyalım şöyle. Hop, uyandık şimdi. Hemencik bir kalkan yapalım.
Evet, şimdi şunu takalım biz. Şöyle takılıyor. Evet, şimdi gidelim. Yemek yemeğimiz de var, güzel. Önce şu maden dışında başka maden var mı dışarıda, onlara bakacağım. Bakalım bakalım bakalım. Şura var. Bura daha mı iyi diyecektim. Oo. Şey yapalım. Şu diğer taraftan girelim çünkü orada merdiven gibi bir yer gördüm. Yani inmemiz daha kolay olur oraya. Hemen inelim. Sakin olun. Şuradan hemen bir kömür alalım. Onlar ne ya? İndirdim mod paketinde mi gelmiş anlamadım ki. Oha, hem de bir sürü var ondan. Şöyle yapacağım. Geber lan. Geber lan. Tamam. Şuradan eğlen. Çık geri artık. E. Şöyle envanterimizi aldık. Slotumuza. Ha, demirimizi bulduk. Cadıdan çok korkuyorum. Şöyle demirleri alalım hemen. Korkunun nece de faydası yok arkadaşlar.
Ahmet! Bak düşme ha!
Hayır, ben bana bir yerden... Oh.
Oh. Ölüyorduk. God Runner. Sen hayırdır aslanım? Arkadaşlar galiba öldük.
حتى قلبي تاه، لو حتى يصرخ.
Hayır. Bugün arkadaşlar maden yapacağız. Güzelce gelişeceğiz. Korkunun de faydası yok arkadaşlar. Arkadaşlar galiba öldük.